Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere süs bitkisi olarak kullanılan bir yonca türünü anlatacağız. Bu çok güzel pembe çiçekleri açtığı için süs bitkisi olarak kullanılıyor. Yonca bildiğiniz gibi arkadaşlar 3 yapraklı ve genellikle hayvan yemi olarak kullanılan bir bitkidir. Ancak bunun yaklaşık 800 türü mevcut ve bunlardan da biri pembe çiçekli süs yoncası. Bu bitki bahçemizi süslemede kullanabiliriz. Ayrıca saksıda da rahatlıkla yetiştiriciliği yapılan güzel çiçekler açan bir bitkidir. Süs yoncası çok fazla boylanmaz ve bu nedenle bahçelerde yer kaplayıcı olarak kullanılabilir. Özellikle bahçe kenarlarına dikilerek görkemli güzel çiçekler açan bir kokteyl oluşturulabilir. Bitki arkadaşlar yılda iki kez çiçek açar. İlkbahar ve sonbaharda. Daha sonra bu çiçekler kuruyarak tohuma döner. İşte süs yoncasının çoğaltılması da oluşan bu küçük tohumlarla rahatlıkla yapılabilir. Bu tohumlar bir yastığa dikilerek yeni bitkiler fide şeklinde elde edilebilir. Bitki gündüz saatlerinde çiçeklerini açarken akşam saatlerinde bu çiçekleri kapatıp uzun bir boru haline gelir. Bu da karakteristik özelliklerindendir. Çoğaltılması dediğimiz gibi tohumlu olmaktadır. Çelik veya bitki kısımlarıyla çoğaltılması oldukça zordur. Bitkinin sulanması için belli bir aralık yoktur arkadaşlar. Toprak kurudukça sulanabilir. Bu da genellikle haftada iki defa sulanması uygun olacaktır. Süs yoncası güneşi de çok sever. Bu nedenle bulunduğu yer sürekli güneş olmalı. Evet değerli dostlar, siz de bu süs yoncası bitkisini çiçek olarak bahçenizde yetiştirebilir veya saksıda evinizde, balkonunuzda, pencerenizin önünde rahatlıkla yetiştirebilirsiniz süs yoncası bitkisini.